Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir video çekiyoruz. Yanımızda çağımızın modern Hakan'ı Hakan var.
Merhabalar, merhabalar.
Hakan'cığım nasılsın güzel kardeşim?
İyiyim, sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ben deyim, teşekkür ediyorum.
Keyfin nasıl?
İyi, yani seninki nasıl?
Ben de iyiyim. Alttan çıktık, biraz nefes nefese kaldık. Altta bayağı bir vakit harcadık biz Burak'la beraber. Çıkmadan önce.
Arkadaşlar biz artık marjinal olduk. Biz manyak olduk. Böyle şeyler yapıyoruz. Niye yapıyoruz bilmiyorum ama e, yine size de çok acayip bir konumuz var Hakan Bey. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün beyin okuma testi yapıyoruz. İzleyicilerin beynini okuyacağız. Burak'ın beynini okuyacağız.
Evet, e, biraz önce içeride okudu. <laughs> Hiç hoş olmadı. Oraları yayınlamayacağız o yüzden. Çok acayip bir şey.
Kestik. Kestik oraları.
E, çok acayip bir şey arkadaşlar. Hep birlikte bir izleyelim bakalım neymiş, siz de bir görün.
Hazır mısınız? Hadi başlayalım. bir ile beş arasında bir sayı seçin. Seçtiniz mi? Şimdi sayınızı dokuz ile çarpın. Tamam mı? Yeni sayı iki basamaklıysa o rakamları toplayın. Tek basamaklıysa sadece o sayıyı kullanın. Şimdi sayıdan beş çıkarın. Bu sizin son sayınız. Çıkardınız mı? Şimdi o sayıyı alıp bir harfe çeviriyoruz. bir için T, iki için U, üç için S diye gidecek şekilde. Şimdi hızlıca bu tuttuğunuz harfle başlayan Türkiye'de bir şehir ismi düşünün. Şimdi de seçtiğiniz şehrin son harfiyle başlayan bir renk düşünün.
Vallahi Hakan'cığım e, benim içime bayağı bir doğdu. Yani benim kalp gözüm açıldı şu an. Ben hissettim.
Hissediyorsun.
Hissettim. Hislerime dayanarak
Nasıl bir his biraz anlatsana böyle. Rengi sen söyle, şehri ben söyleyeyim.
renk olarak kırmızı. Yani kırmızı. Evet, kır, kırmızı Zonguldak.
Zonguldak o zaman, şehirde Zonguldak.
Peki biz bunu nasıl mı bildik? Biz bunu nasıl mı yapıyoruz? Bunu öğrenmek için tek yapmanız gereken Hakan Bey'in kanalına girmek ve bu videoyu nasıl yapıldığını izlemek.
Nasıl yapıyor?
Siz de arkadaşlarınıza bunu yapmak, böyle oyunlar, şakalar ha yapmak istiyorsanız hemen Hakan Kaan kanalına giriyorsunuz ve siz de bu taktiği öğreniyorsunuz, değil mi Hakan Bey?
Bekliyoruz, kanala bekliyoruz. Açıklaması için kanala.
Evet, bütün taktikler Hakan Kaan'da.